Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size Afnan Supremacy Not Only Intense parfümünü inceleyeceğim. Bu parfümü ben Mebstakant'tan iki bin lira civarına almıştım sanırsam. iki bin iki yüz elli de olabilir, tam hatırlamıyorum. Yani uygun fiyata almıştım. Bu parfüm bence e, parfümlerin, erkek parfümlerinin şahı olan, zaten kral lakaplı olan Aventus'un çocuklarından biri. Bu tam ama Aventus'tan biraz bir tık farklı. E, nişane Hacivat'a daha yakın olduğunu söyleyebilirim. Özellikle o yosunsu kısmı Hacivat'ı andırıyor. Şöyle oldukça keskin e, bir açılışı var. Limon, e, limonu çok net hissediyorsunuz. O bergamot hissiyatı çok keskin geliyor. Fakat e, bu bergamot hissiyatının biraz sentetik olduğunu söylemem lazım. Başta biraz burun yakıyor ama bir süre sonra o hissiyat gidiyor tabii. E, kuruduktan sonra iyice böyle o kara, kara yosununu hissetmeye başlıyorsun. Bu deniz yosunu değil, kara yosunu yani. Onun gibi tuzlu kokmuyor deniz yosunu gibi. Ben yani hiç sevmem o deniz hissiyatını, o deniz yosunu hissiyatını ama bu gerçekten güzel, böyle topraksı, böyle çok doğal bir koku e, veriyor bence parfüme. O yosun hissiyatı. İşte bence yüzde altmış kadar Hacivat'a yakın, yüzde kırk Aventus diyebilirim. E, gayet güzel bir parfüm. Ben beğendim. Eğer iki bin iki bin beş yüz lira arasına bulabilecekseniz gayet e, iyi bir tercih olur. Performansına değinim. Performansı şöyle. İlk aldığımda tabii Arap parfümlerinde şöyle bir şey var. Dinlendirmeniz gerekiyor. Ben de bunu ilk aldığımda performansı çok iyi değildi. İşte sentetikliği bir tık fazlaydı. Birkaç ay geçtikten sonra üstünden performansı şöyle diyeyim. sekiz saati falan benim tenimde görüyor rahat. Özellikle şu Mayıs ayının şu ortasında gayet iyi bir performans sergiliyor. Sıcaklıklar da arttı. Yayılımı da gayet iyi. Ben bazen bunu arkadaşlarımın üstleri, üstlerinde test ediyorum. Gerçekten kokuyu sürekli hissediyorum. E, güzel bir parfüm. Eğer Aventusgil familyasını, Hacivat'tır, işte Cedrat Boise'dir, Aventus'tur, bunları seviyorsanız bence kesinlikle almanız gereken bir parfüm.